İstanbul'da toplu ulaşımda ücret ödemek için kullanılan birçok teknolojik yol var. İstanbul Kart, kredi kartıyla temassız ödeme ya da cep telefonuyla kare kodlu ödeme bunlardan biri. Kağıthane'de eşi ve kızıyla otobüse binen kişi de kare kodla ödeme yapmak istedi ancak teknik bir arıza yüzünden bunu gerçekleştiremedi. Şoförün içerideki bir yolcudan İstanbul Kart kullanması yönündeki isteğini de yerine getirmedi. Ücret ödemeden araçtan indiği sırada tartışma başladı. İşte sonrası.
Dikleniyor, yanında çocuk da var. Dikleniyor. Geç. Ha ayıp şimdi. Bak şimdi bu varken böyle konuşma. Sen var ya bittin.
Kendi haksız durumunu haklı çıkarıp beni haksız duruma düşürmeye çalışıyorsun. Bu aracın iç kameralarının hepsi tespit zaten. Ses kaydı, kamera kayıtları hepsi mevcut.
Kız çocuğu ağlıyor, babası elindeki telefonla kayıt alıyor. Yolcularsa otobüs şoförünü sakinleştirmeye çalışıyor. Peki burada tam olarak ne yaşanıyor?
Geç. Ha ayıp şimdi. Bak şimdi bu varken böyle konuşma. Sen var ya bittin.
Olay İstanbul Kağıthane'de yaşandı. İddiaya göre eşi ve küçük kızıyla otobüse binen bir kişi otobüs ücretini uygulamadaki kare kodla ödemek istedi ancak uygulama bir türlü açılmadı.
Telefonla kare kodunu okutmaya çalışıyorlar karı koca. Yanlarında 6-7 yaşlarında kız çocuğu. Uygulama kapalı, bozuk. İşte açılmıyor uygulama.
Otobüs şoförü Nurettin Akyol ödeme yapamayan yolcuya başka yolculardan ödünç kart alması gerektiğini söyledi.
İçeriden rica edin dedim. Birine bastım akbilinizi. Bizim paramız var, içeriye niye minnet edelim ki dedi.
Ancak yolcu başkasından kart almayı kabul etmedi ve iddiaya göre bir süre sonra ödeme yapmadan otobüsten indi.
Tabi hareket ediyordum o esnada. Baktım gördüm. Dedim kardeşim sen kart basmadın. Niye basmadın? Böyle bir söylemim oldu. Tabi koşarak arabanın içine geldi yanıma. Şoförün oldu. Tabi ben de ayağa kalktım. Ne oluyor yani? Vuracak mı? Ne yapacak belli değil.
Yolcu ve şoför Akyol arasında tartışma büyüyünce kız çocuğu ağlamaya başladı.
Geç.
Kavga eden taraflar araya giren vatandaşlar tarafından ayrıldı.
Ha ayıp şimdi. Bak şimdi bu varken böyle konuşma. Sen var ya bittin.
Çok üzücü bir olay. Hiç hoş bir şey olmadı. Keşke de akbilini basıp düzgünce içeride otursaydı. Kabadayılık yapmasaydı.